Aa, az önce ne oldu? Patlama mı oldu lan?
Oğlum ağzını öpeceğim.
Oğlum.
Gel lan buraya.
Oğlum gitsene lan.
Gel lan buraya.
Polis durmazsanız bunu ateş edeceğim size.
Salak beni değil öldüreceğim ben.
Çok geç, ben kaçtım. Baykuş iyi.
Oğlum dur, dramatik sahne yapmana gerek yok beni.
Hadi oğlum, nerede bu? Nerede bu? Bu ne lan? Yok ya, bu değil oğlum. Yok burada galiba. O ne lan? İşte bu be, sonunda buldum onu.
Hakim yine ne ile uğraşıyorsun? O, o eski telsiz mi?
Evet, ne oldu ki?
Sakın bana o iyi takım işine geri döneceğimizi söyleme bana. Bu yıl tatil geçirmek istiyorum.
İşe geri döneceğiz. İşte, alo, alo, yay nasılsın lan?
İyilik de sen beni niye aradın?
İyilik işine geri dönelim diyecektim.
Oğlum ver onu bana.
Oğlum bırak şu telefonu. Bir dakika, ben hemen geliyorum.
Gel lan buraya.
Oğlum dur, işe döneceğiz. Dur dur bir dakika dur oğlum.
Gel oğlum lan.
Beyler hakim işe geri döneceğimizi söylüyor. D S'ye de haber verelim. Ha bu arada D S'nin numarası neydi lan?
yüz seksen yedi doksan
Bana hizmetçi patronum ben diyenin.
Ula gece gece kim arayacak lan? Alo.
D S işe geri dönüyormuşuz lan.
Ne? İşe geri mi dönüyoruz?
Oğlum hakim diyor, ne yapayım ben? Ha konum attı, oraya gelin diyor. Dur size de atıyor.
İlk niye toplandığımıza gelelim.
Aga en son işe döneli ne kadar oldu? Hem bizim kendi işimiz var. Niye işe geri dönüyoruz?
Ne işin vardı mesela? Peki sizin ne işiniz vardı?
Ee, şey vardı şey şey.
Ya bakın tamam, o kadar yıl bekledik, tatil falan yaptık ama işe geri dönmemiz gerekiyor.
Tamam be tamam, giriyoruz be giriyoruz. Gitti C S G O.
Abi parayı getirdim.
Güzel. Şimdi dünyayı yok etme planı kurabilirim.